Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Beşinci mektubu okuyacağız. Bediüzzaman Hazretlerinin Mektubat kitabının Bismihi Subhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. Silsile-i Nakşi'nin kahramanı ve bir güneşi olan Nakşibendi tarikatının Nakşi silsilesinin bir kahramanı ve o tarikatı aydınlatan güneşlerden biri olan İmam Rabbani rahmetullahi aleyh Mektubat isimli kitabında demiş ki, hakaik-i imaniyeden, iman hakikatlerinden bir meselenin inkişafını, ortaya çıkmasını, anlaşılmasını binler ezvak ve mevacit ve keramata tercih ederim. Binler zevklere vecd verici, manevi his ve heyecan verici şeylere ve kerametlere tercih ederim. Tekrar günümüzün Türkçesiyle İmam Rabbani rahmetullahi aleyh hazretlerinin sözünü ifade edecek olursak, iman hakikatlerinden bir meselenin ortaya çıkmasını binler manevi zevklere, vecdlere, kerametlere tercih ederim. Hem demiş ki yine İmam Rabbani rahmetullahi aleyhi hazretleri, bütün tarikatlerin noktayı müntehası, son noktası, hedef noktası hakaik-i imaniyenin iman hakikatlerin vüzuh ve inkişafıdır. İman hakikatlerin anlaşılması ve gönüllerde yerleşmesidir. Hem demiş ki velayet, velilik üç kısımdır. İmam Rabbani Hazretlerine göre velilik üç kısımdır. Biri velayeti suğra ki meşhur velayettir. Yani küçük velayet diye tercüme edebiliriz. Velayettir. Diğeri velayeti vusta, orta velayet. Biri de velayeti kübra, büyük velayettir. Velayeti kübra ise veraseti nübüvvet yoluyla, büyük velayet ise diyor peygamberlik veraseti yoluyla tasavvuf berzahına girmeden doğrudan doğruya hakikate yol açmaktır. Demek ki İmam Rabbani Hazretlerine göre büyük velayet peygamber varisi vekili olarak tasavvuf berzahına, tüneline girmeden doğrudan doğruya hakikata yol açmaktır. Hem demiş ki Tarik-i Nakşi'de iki kanat ile sülûk edilir. Nakşibendi tarikatında diyor iki kanat ile uçulur, yol alınır, mesafe kat edilir. Yani hakaiki imaniye sağlam bir surette itikat etmek, iman hakikatlerine sağlam bir şekilde iman etmek, itikat etmek ve feraizi diniyi imtihal etmekle olur. Dinin farzlarına sağlam bir şekilde sarılmakla olur. Bu iki cenahta kusur varsa o yolda gidilmez. Yani bir taraftan İman ve itikat yönüyle sağlam bir imanı ve itikatı elde etmiş olmak, diğer taraftan da farzları sıkı bir şekilde, eksiksiz bir şekilde ifa etmekle ancak Nakşi tarikatında sülûk edilebilir, manevi mesafeler kat edilebilir, yoksa diyor o yolda yürülmez. Öyleyse Tarik-i Nakşi'nin üç perdesi var. Birincisi ve en birincisi ve en büyüğü doğrudan doğruya hakaik-i imaniye hizmettir ki, iman hakikatlerine hizmettir ki, İmam-ı Rabbani de rahmetullahi aleyh ahir zamanında ona sülûk etmiştir. Demek ki İmam-ı Rabbani Hazretleri rahmetullahi aleyh ömrünün son zamanlarında doğrudan doğruya iman hakikatlerinin gönüllerde, kafalarda, kalplerde yerleşmesi hizmetine zamanın büyük kısmını hasretmiş, harcamış, ayırmıştır. Böyle değerlendirmiş. İkincisi feraiz-i diniyeye ve sünnet-i seniyeye tarikat perdesi altında hizmet etmektir. Yine Tarik-i Nakşi'de ikinci yol dini farzları ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini tarikat hayatı içerisinde, tarikat yolu içerisinde bunları ihya etmektir, canlandırmaktır, tatbik etmektir. Bunlarla insanlara örnek olmaktır. Üçüncüsü, tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbiyenin izalesine çalışmak. Tasavvuf yoluyla kalp hastalıklarının, kalbin manevi hastalıkların izale edilmesine, yok edilmesine çalışmak, kalp ayağıyla sülûk etmektir. Birincisi farz, ikincisi vacip, bu üçüncüsü ise sünnet hükmündedir. Madem hakikat böyledir, ben tahmin ediyorum ki diyor Bediüzzaman Hazretleri, eğer Şeyh Abdülkadir Geylani rahmetullahi aleyh ve Şah-ı Nakşibend rahmetullahi aleyh ve İmam-ı Rabbani rahmetullahi aleyh gibi zatlar bu zamanda olsaydılar, bütün himmetlerini, gayretlerini, faaliyetlerini hakaik-i imaniyenin ve akaid-i İslamiyenin takviyesine sarf edeceklerdi. Yani o büyük zatlar, o altın silsilenin önemli altın halkaları eğer diyor bu zamanda, bu asırda yaşasaydılar, bütün zamanlarını iman hakikatlerinin inkişafı ve İslam akaidinin, İslam'ın akaide dair olan, imana dair olan meselelerinin gönüllerde, kalplerde, kafalarda yerleşmesi için mesailerini bu yolda sarf edeceklerdi. Çünkü saadet-i ebediyenin, ebedi saadetin medarı, ebedi saadete ulaşmanın yolu onlardır. Yani bu iman hakikatlerinin ve İslam akaidinin kafalarda, kalplerde sarsılmayacak şekilde yerleşmesidir. Onlarda bu iman hakikatlerinde kusur edilse şekavet-i ebediyeye, Allah korusun, ebedi şekavete, Perişanlığa sebebiyet verir. İmansız cennete gidemez fakat tasavvufsuz cennete giden pek çoktur. Ekmeksiz insan yaşayamaz fakat meyvesiz yaşayabilir. Tasavvuf meyvedir, hakaiki İslamiye ise gıdadır, ekmektir. Yani olmazsa olmaz olan yiyecekler, gıdalardır. Vücudun hayatta kalması için, hayatının devam etmesi için elzem olan gıdalardır. İslam hakikatlerini buna benzetmiş. Eskiden 40 günden tut ta 40 seneye kadar bir seyri sülûk ile bazı hakaiki imaniye ancak çıkılabilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakikate çıkılacak bir yol bulunsa o yola karşı lakayt kalmak, yani 40 dakikada insanların Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazandıracak ve kamil bir imanı elde etmeye vesile olacak bir yol bulunsa diyor, o yola karşı ilgisiz davranmak elbette kâr-ı akıl, akıl kârı değildir. İşte 33 adet sözler, yani sözler kitabı böyle Kur'ani bir yolu açtığını dikkatle okuyanlar hükmediyorlar. Madem hakikat budur, esrar-ı Kur'aniye ait yazılan sözler şu zamanın, içinde bulunduğumuz zamanın manevi yaralarına en münasip bir ilaç, bir merhem ve zulümatın tehacümatına, küfür ve dalalet zulümatının karanlıkların hücumlarına maruz heyet-i İslamiye'ye, İslam toplumuna en nafi bir nur, onlar için en faydalı, en aydınlatıcı bir nur ve dalalet vadilerinde hayrete düşenler için, Allah korusun, dalalet vadilerinde bocalayanlar için en doğru bir rehber olduğu itikadındayım. Ateizm, deizm, agnostizm veya başka türlü küfür ve dalalet cereyanlarına karşı en nafi, faydalı ilaç, en aydınlatıcı nur, insanları imana ve İslam'a bağlayan en büyük hakikatleri ihtiva etmektedir diyor Sözler kitabı Bediüzzaman Hazretleri 33 adet sözleriyle. Bilirsiniz ki eğer dalalet cehaletten gelse, cahillikten gelse izalesi, yok edilmesi kolaydır. Fakat dalalet fenden ve ilimden gelse, bugünkü işte fizik, kimya, matematik, biyoloji, astronomi gibi ilimlerden gelse diyorum, yani bu ilim dallarını okuyup da bunları dinsizlik yolunda kullanan bazı insanların söz ve fikirlerinden gelse, izalesi, yok edilmesi müşkildir, bir hayli zordur. Eski zamanda ikinci kısım binde bir bulunuyordu. Eskiden diyor fizik, kimya, matematik okuyup da insanları dinsizliğe davet edenler pek bulunmuyordu. Varsa bile 1000 kişide bir kişiydi. Bulunanlardan da ancak binden biri irşat ile yola gelebilirdi. Topu topuna dünyada 1000 kişi ise ancak bir tanesi imana gelebiliyordu. Çünkü öyleler kendilerini beğeniyorlar, hem bilmiyorlar hem de kendilerini bilir zannediyorlar. Cenab-ı Hak şu zamanda icaz-ı Kur'an'ın manevi lemaatından olan, Kur'an'ın mucizelerinin manevi ışıklarından olan sözleri şu dalalet zındıkasına bir tiryak hasiyetini vermiş tasavvurundayım. Sözleri diyor, şu dalalet vadilerinde dolaşan ve kendileri saptıkları gibi başkalarını da dalalete, küfre saptırmak isteyenlerin çalışmalarına, yaydıkları manevi hastalıklara ve kirlere karşı sözler mühim bir tiryak, mühim bir ilaç, mühim bir tedavi yolu, kalpleri, ruhları, gönülleri aydınlatan ve bütün kirli düşüncelerden temizleyen önemli bir tedavi yoludur tasavvurundayım der Bediüzzaman Hazretleri rahmetullahi aleyh. Allah bizleri küfür ve dalaletin her türlü oyunundan, yolundan, her türlü fikrinden, her türlü şenaat ve danaatinden korusun. Gençlerimizi, nesillerimizi ateizm, deizm ve her türlü sapık düşüncelerden muhafaza eylesin. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.